Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bitget borsasının bomba gibi bir airdrop'undan bahsedeceğim. 50.000 USDT'lik toplam ödülü var. Aşağıya bıraktığım linkten referans linkiyle kaydolmanız gerekiyor arkadaşlar ödülü alabilmeniz için. Etkinlik 1'de arkadaşlar Bitget'e kayıt olup kimlik doğrulamasını tamamladığınızda minimum 5 dolar bir spotta işlem yapmanız gerekiyor. O da en minimum 5 dolarlık bir işlem oluyor alsatta. 6-7 dolar civarı, buraya 7 dolar ne olur ne olmaz 7-8 dolar atıp bir sefer alsat yaptığınızda ve kimliğinizi doğruladığınızda referans linkiyle kaydolduğunuzda 5 USDT'lik ödül alacaksınız. Burada diyor ki etkinlik süresi boyunca minimum 1000 USDT işlem hacmine ulaşın diyor. 100 USDT ekstra kazanacak 100 şanslı kişi diyor. Bu biraz daha arkadaşlar şans işi. Yani aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda spotta ufak bir miktar en az 5 USDT'lik oluyor. Alsat yaptığınızda ve etkinliğe şimdi kaydolun, burada butonu var. Buraya da tıklamanız gerekiyor. Bunu da bastığınızda arkadaşlar kaydolduktan sonra bunu da aşağıya link sayfasını bırakacağım. 5 USDT'lik ödül alıyorsunuz. Her davet ettiğiniz kişi için de 5 USDT'lik ödül alıyorsunuz. Toplamda 50.000 USDT'lik bir ödül var. Bu kampanya sadece Türkiye kullanıcılarına özeldir. Kullanıcıların etkinliğe katılmaları için etkinliğe katıl butonuna tıklayarak kayıt olması gerekmektedir. Aşağıya bıraktığım linkten kaydolup KYC'nizi tamamladığınızda aynı zamanda bu butona tıklayıp kaydol, etkinliğe şimdi kaydolun diyorsunuz. Yeni kayıt olan kullanıcıların etkinlik süresi boyunca kimlik doğrulama işlemlerini tamamlamaları gerekmektedir arkadaşlar. Ödül, bakın arkadaşlar benim az önce doğruladığım kimliğimi bu şekilde tik olması gerekiyor. Çok kolay. Ehliyetinizle de yapabilirsiniz. Ödül havuzu kapsamında bireysel davet sayısında herhangi bir üst sınır yoktur diyor. Davet ettiğiniz arkadaşınızın sayısı arttıkça ödül miktarınız artar. Ödül havuzu toplamda 50.000 USDT'dir. Ödül ilk gelen ilk alır esasına göredir. Ödüller etkinlik bitiş tarihinden itibaren 7 iş günü içerisinde kullanıcıların hesabına dağıtılacaktır. Bitget bu kampanyanın nihai sonuçlarını yorumlama hakkını saklı tutar. Bitget falan Wesh Trade ile ve aynı IP adreslerine sahip hesaplar dahil. Ancak bunlarla sınırlı olmamak üzere aldatıcı veya kötü niyetli davranışlarda bulunan kullanıcıların diskalifiye etme ve ödüllerini iptal etme hakkını saklı tutar diyor. Yani arkadaşlar kaydolup KYC'nizi tamamlayıp spotta işlem en az bir 6-7 dolar atıp ki minimum 5 dolar bir de fee falan olursa Tron atabilirsiniz ya da Litecoin, bunların fee'si az, atıp Ripple'da atabilirsiniz. Alsat, bir kere alsat yaptığınızda ve etkinliğe şimdi kaydol butonuna tıkladığınızda KYC'nizi de doğrulamanız gerekiyor. Ben ehliyetimde yaptım arkadaşlar. Bakın kimlik doğrulama işlemi geçer şu anda oldu. İşlemlerini tamamladığınızda arkadaşlar etkinlik bitiminden 7 iş günü içerisinde 19 Ekim, 31 Ekim'de bitiyor. Yani Kasım'ın 7'si gibi falan sizin hesabınıza arkadaşlar ödülleriniz yatacak. İlk gelen ilk alır esasına dayalı arkadaşlar. Ödül havuzu çabuk dolabilir, bitebilir. O yüzden acele etmekte fayda var. Bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.